Hiçbirimiz kusurdan azade değiliz.
Tabii ki. Kesinlikle.
Biz kusursuzluk iddiasına karşıyız zaten. Burada ve bunun dışında verdiğimiz savaş bu. Birileri kendini masum ilan ediyor veya birileri birilerini masum, kusursuz ilan ediyor. Dolayısıyla piyasada bir yığın put ortaya çıkıyor. Yani kusursuzluk, e, hatasızlık aslında birini putlaştırmaktır. Onu şirk koşmaya yol açıyor. Biz burada diyoruz ki yahu biz hata edebiliriz. Biz hata edebilirsek siz de hata edebilirsiniz. Ve şu da, şu da, şu da, şu da hatanız. Şunu söylerken hata ettiniz. Allah'ın kitabına vurduğumuzda Allah'ın kitabı diyor ki buna şirk. Bundan daha büyük bir günah yok. Onun için eğer siz de bizim davranışlarımızda Allah'ın kitabına vurunca böyle bir şey görüyorsanız Allah rızası için söyleyin. Söyleyin, bize ikram etmiş olursunuz. Bize iyilik etmiş olursunuz, düzeltelim. Dolayısıyla burada esasen mesele şu kişi, bu kişi, şu ekol, bu okul, şu tarikat, bu şeyh meselesi değil. Mesele Allah'ın kitabıyla bize kadar ulaşan bu dinin sırtına yüklenmiş bu bagajların indirilip indirilmemesi. Yani insanlığın son adası olan İslam, insanlığın sığınacağı bir adam olacak, yoksa kaçacağı bir şey mi olacak? Bu sığınacağı bir cennet mi olacak, kaçacağı bir cehennem mi? Düşünün, İslam barış demekti. Allah'ın küresel barış projesi. Allah'ın küresel barış projesini biz küresel savaş projesine çevirdik. Müslümanların yaşadıkları yer barış yurdu değil, selam yurdu değil.
Değil.
Müslümanların yaşadıkları yer huzur ülkesi değil. Yeryüzünün en huzursuz, en barışa muhtaç, maalesef yalanın en çok söylendiği, rüşvetin en çok verildiği, adam kayırmanın en çok yapıldığı, saltanatçılığın en çok revaçta olduğu, iftiranın en yaygın olduğu, gıybetin, dedikodunun, adam çekiştirmenin, adam kaydırmanın her türünün yapıldığı topraklar. Yani o zaman yanlış nerede diye soracağız. Şeytan bunun neresinde diye sormak bize düşüyor. Zira sahabe Uhud'da yenildiğinde Bu başımıza nereden geldi dediler. Galu ennâ hâzâ. Bu nereden geldi? Kul huve min indi enfusikum. Onlara cevap ver diyor ayet. Bu kendi yüzünüzden geldi. Yani bunun sebebi sizsiniz. Biz bu ayeti üstümüze alınıyoruz. Ve diyoruz ki, şunu demiyoruz, Ya Rabbi bu başımıza nereden geldi demiyoruz. Çünkü oradan örnek alıyoruz, ibret alıyoruz.
Nereden geldi belli.
Ve biz bu başımıza kendi yüzümüzden geldi Allah'ım diyoruz ve muhasebe yapıyoruz. Muhasebe yaptığımızda tevbe etmemiz gerektiği sonucunu çıkıyor. Sonucu çıkıyor. Yani inandığımız değerleri tekrar çek etmemiz sonucu çıkıyor. Evet. Buyurun.